Kripto Batuhan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dogecoin'in analizini yapacağız. Ama bu gerçekten çok farklı bir analiz olacak. Gerçekten size bu videoda özellikle zararı olanların ne yapması gerektiğini, yani bu piyasanın artık nereye gittiğini sizlere net bir şekilde anlatacağım. Çünkü fiyat olarak gerçekten çok düşük. Hani bu seviyede şu, bakın şu alanda özellikle o kadar bir yatay seviyede bir ilerleyiş var ki birçoğunuzu inanın bıktırmış durumda. Şimdi Dogecoin'i bir ele alalım. Şimdi burada söyleyeceklerimin bir yatırım tavsiyesi olmadığını, bakın yatırım tavsiyesi olmadığını, sadece bir eğitim videosu olduğunu lütfen unutmayın. Şimdi biliyorsunuz, bakın ben normalde YouTube kanalımdan olsun, piyasanın az çok içindeyiz. Şöyle çevreye baktığımda ise yatırımcılar arasında gerçekten çok böyle kulaktan duyma bilgilerle işte Dogecoin bak yakın bir zamanda yükselecek, işte Dogecoin efendime söyleyeyim gelecek vaat ediyor, şu şu kadar almış zamanında bu kadar yükselecek gibi birçok sözler duymanızın sebebiyle direkt bakın analiz yapmadan bu piyasanın içerisine direkt atladığınız durumlar oldu mu? Oldu. Hepinizin tecrübesizliği de oldu veya şu anda öyle bir durumda olup da Dogecoin'de gerçekten şöyle ortalama %50'ye yakın bir zararla Dogecoin'in baktığım zaman içerisinde kalmış birçok yatırımcı var mı? Var. Bu kesin bir şey. Yani ben şu an videolarımın arasında da bu şekilde zararda olup da içeride kalıp da parasını bozduramayan birçok kişi olduğunu düşünüyorum. Hatta bakın varsa bile yoruma gerçekten yoruma bir nokta bile koysa gerçekten benim için makul geçer. Çünkü olduğuna eminim. Şimdi bu durumu nasıl kendi baktığım zaman kendimize doğru bu durumu çevirmemiz gerekiyor. Bakın nasıl biz artıya geçebileceğiz. Şu an baktığım zaman hacme, bakın şöyle öncelikle şuralara baktığımız şöyle teknikleri bir ele alalım sizlerle beraber. Şimdi RSI seviyesi 40.000, sat sat güçlü sat, yani bu güçlü satların elinden bir çıkamadık gitti. Baktığım zaman da fiyatı böyle olursa güçlü satların elinde olmamız da normal. Ama bakın hacmi şu an 32 milyar doların hemen hemen civarında olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Lütfen şimdi aslında bu hacmi gerçekten siz değerli yatırımcılara borçlu bir yandan. Çünkü Elon Musk şu an inan coin'e ister istemez bu Dogecoin'i yükseltemiyor. Geçen bakın şöyle bakıyorum. Biraz sonra sizlere zaten dirençleri, destekleri vereceğim. Şimdi vermeden önce sizlere şunu söyleyeyim. Bakın burada önemli olan işte şuraya düşecek, bu kadar yükselecekten çok önemli olan şu an önümüzdeki bir sorunları görmek. Şimdi Elon Musk gerçekten şu an baktığım zaman bir yükselişe sebebiyet olamıyor. Çünkü konuyu gerçekten haberlerde falan da gerçekten bu durum çok Baktığım zaman hep Elon Musk'ın bir haberiyle de karşılaşabilirsiniz. Ama şu zamanda yani bir konuyu farklı yerden alıp tekrardan dönüp Dogecoin dese de bakın şu yataylığı, bakın şu yatay ilerleyişi bir türlü istediği gibi yükseltemediğini söylemek istiyorum. Tabii ki bu durumda bir zarar ortaya çıkarıyor. Yani bir yandan da şunu düşünüyor insanlar, ya artık Elon Musk'ın sözlerinin artık bir önemi kalmadı mı? Dogecoin'i yükseltmeyecek mi? Baktığım zaman yani bu bir tweetiyle gelen o yükseliş atmosferi artık olmayacak mı gibi insanların aklında ister istemez hani bir güvensizlik mi diyeyim sizlere. Bakın ister istemez <coughs> pardon arkadaşlar, ister istemez acaba artık gerçekten istenen seviyeye gelmeyecek mi gibi bir yandan da akılları karıştırdığı söz konusu. Çünkü birçok kişi Elon Musk'ın sözleriyle Dogecoin'e güvendi. Neden diyeceksiniz? Bir tweet atıldı, arkasına yükselişler geldi. O Dogecoin yükseliyor, Dogecoin'e yatıralım, hiç düşünmeyelim. Dogecoin parayı 3'e katlıyor, 5'e katlıyor, 10'a katlıyor. Hiç düşünmeyelim. Böyle ortamdan şimdi böyle durgun bir ortama düştüğünüz zaman insanın afallaması aslında çok normal. Yani şaşırmamak gerekiyor. Bir yandan da tabii ki bu durumda güvenleri bir nebze de olsun kırdığı söz konusu. Şimdi benim tahminime bakarsak Dogecoin'e gerçekten bir balina etkisinin gelmesi gerekiyor. Bir yandan da baktığımız zaman bakın şu seviyelerden özellikle bakın şu beni çok düşündürdü. Hatta şunu biraz daha aşağı çekelim. Bakın 0.18 dolar. Bakın şöyle 0.17 dolar olsun. Bakın acaba bu seviyelerde, özellikle bu seviyelerden tekrardan şöyle sizlere göstereyim. Şöyle bir yükseliş geldi. Bakın hiç hiç bozmadan kendini. Acaba bu yükselişlerde bir yandan balinalar yavaş yavaş etkisini gösteriyor mu gibi düşünceler de aklımıza yavaş yavaş yatmaya başlıyor. Yani ileride bir patlama, ileride bir yükseliş olabilecek mi düşüncesini bir yandan veriyor. Ama ister istemez de hani net bir yükseliş ve tatminkarlık görmeyince insan ister istemez acaba bunlar teoride mi kalıyor yoksa tahminde mi kalıyor gibi düşünceler de yer aldığını söylemekte fayda var. Bakın şu aralıkta özellikle 0.22 dolardan kapatmış. Tekrardan o seviyeye zaten yaklaşması söz konusu. Peki şimdi ne olacak?
Şimdi bir yandan da BTC'nin durumu da söz konusu. BTC'nin durumu aslında burada önem arz ediyor. Çünkü bir boğa hareketinin olması gerekiyor ki eğer bu boğa hareketinin de desteğiyle Elon Musk da artık masaya elini vurması gerekiyor ki artık beklediğimiz şu yükseliş gelsin. İçeride zarar edenler kalmasın. Bakın zarar edenleri net söyleyeceğim bu. Yok efendim bak şunu artık şunu demeye gerek yok. Buradan yükseliş ise şu direnci kırar da kardeşim siz gitmişsiniz, almışsınız. Mesela yatırımcı gitmiş şu noktadan almış. Hayda bu en fazla ne olur? Buranın altına düşebilir. Tekrar üstünü kırabilir. Şu an yakın bir zamanda baktığım zaman tekrardan tamam şuraya yükselsin. Bu bunu yatırımcıyı tatmin eder mi? Zararı olan adam buradan üzerine atması gerekiyor ki. Ya ben bunu en misal örnek verdim. Adam tutun bakın şuradan da almış olabilir. Tamam bu adamı şimdi buradaki hafif bir yükseliş kurtaracak mı? Yok. Dediklerimin olması gerekiyor. Artık BTC'nin toparlanıp boğa rallisinin gelmesiyle beraber o sırada Elon Musk'ın da desteğiyle kendisini artık yukarı bir seviyeye, artık balinalara, artık gerçekten istekli ve gerçekten şöyle sağlam yatırımcılara ihtiyacımız var. Bir hacime ihtiyacımız var. Yani doğruya doğru. Yani olması gereken aslında bu. Çünkü ben sizlere inanın size örnek veriyorum. 0.18 yani belli. 0.18 yani net söyleyeyim. Analizini de sizler için yapayım. Evet 0.18 tamam, 0.18 seviyesine düşmediği, yani bu seviyenin altına düşmediği sürece yani şunu bir destek alabilirsiniz. Bakın az önce de yapmıştım. Bunu bir destek alabilirsiniz. Bunun altına düşmediği sürece bir sıkıntı yok. Ha 2 nokta yakın bir seviyede baktığım zaman eğer bunun üzerinde tutunmaya devam ederse 0.22'nin üzerinde tutunmaya devam edebilirse dediğim gibi 2 nokta yani pardon 0.24 ile şöyle 0.25 dolar seviyeleri rahatlıkla gelebilecektir. Daha sonrasında şöyle göstereyim sizlere. Daha sonrasında kendini 0.28'lerin özellikle şu kapan noktaları atabilir. Ama işte bu dediğim gibi yakın bir zamanda bunu görebiliriz. Bakın 0.28 dolarlara kadar bir yükseliş kısa vadede gelebilir. Ama tabii ki bu büyük zararda olanları, içeride kalmış %50, %40, efendim söyleyeyim %30 gibi büyük zararları olanları kurtarır mı? Onları biraz önce söylediğim, biraz önce belirttiğim durumlar kurtarabilir. Aslında yani en doğrusu da bu olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ve şimdilik diyeceklerim de bunlar. Bakın videolarım çok sık gelecek. Artık sizle şöyle bir bağlantı halinde olmak istiyorum. Beni izleyen değerli yatırımcılar, ya söyleyin, yorumlarda belirtin işte şu coin'i incele, bu coin'i ele alalım. Yani beraber istediğiniz şekilde istediğiniz coin'i ele alabiliriz. Gerçekten gelin zararda olan mı var? Kazanmak mı istiyor? Efendime söyleyeyim, yatırımı iyi gidiyor da stop noktaları konusunda endişe mi ediyor? Beraber her sorunu aşacağız. Şimdi diyeceklerim bunlar. Tek bir dileğim var. Bol bol kazançlı günler. Kendinize iyi bakın.